Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Johnny Trigger oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir silah oyunu bu. Zaten şimdi oyunda da göreceksiniz. Böyle bu sırada dönerken basarak adamları vurmaya çalışıyoruz. Çok eğlenceli bir oyun. İki tane headshot attım mesela, şimdi gördünüz. Şimdi böyle çok eğlenceli bir oyun. Sıra sıra bölümleri var bunun. Şimdi sizlerle bunu oynayacağız. Hadi başlayalım. At bir tane takla. One, burada seni vurdum. Hadi. Seni de vurdum. Tamam. Devam. Devam ki. Vurdum. Seni de vurdum. Seni de vurdum. Devam ki. Devam ki. Bunu da vurdum. Tamam. Şimdi devam. <laughs> Ne? O ilerleme şeyine bastım. Bunu da vurdum diyordum. At buradan taklayı. Vur bunu. Bunu da vur. Tamamdır. Devam devam. Şimdi bum bam bam 3 tane headshot attım be. Bu bölümü de geçtik. Şöyle devam. Devam edelim. Bunu vurdum. Bunu vurdum. Bunu da vurdum. Hadi bakalım. Şimdi önüme yine adamlar gelecek. Vurdum. Vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Tamam, ah vuramıyordum az kalsın. Şuradan bir sürü mermi aldım. 250. Aa. Video izleyerek bir tane silah veriyorlarmış ama izlemek istemiyorum. Boş ver. Hiç video izleyesim yok. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu ne oğlum ya? Kapat şunu. Heh, devam ediyoruz. Koş bas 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 koş. Aha, boss fight. Çak çak çak. Vurdum. Dön. Çak çak çak. Boss'la uğraşıyorum şu anda. Çat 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 çat. Boss'u geberteceğim. Çat. Şimdi doldur mermileri. Tak tak tak. Ve boss'u da öldürüyorum. Boss'u öldürdüm. Öldürdük boss'u. Tamamdır, çok güzel. No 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 thanks. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şu silahlara bir bakalım. Girmek istiyorum. Başka silahım yok tabi. Neyse, devam edelim. Hop bum bum bum. Tamamdır, devam. Vurdum sizi. Hadi bakalım, çat çat. İkisine de headshot. Tamam, bu bölümü de geçtik arkadaşlar.
Devam ediyoruz. TNT patlatacağım. Boom. İkisini de aldım. Sek buradan. Hop. Boom. Tamamdır. Yine TNT patladım ve patlattım ve öldüler. No. İzleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, yeni bir karakter aldık. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir karakter. Şimdi bununla devam edeceğiz. Patlat TNT'yi. Vur bunu da. Tamam, çok güzel. Tamamdır. Hop. Bum. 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 Vurdum şunu da. Ve bu bölümü de geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel, tamam. 475 liramız var. Para biriktiriyorum ki güzel silahlar alabilelim. Bak bunu da vurdum. Bu iki tabanca sadece. Bu çok kötü. Hop bum. Bum. Bum bum. Of, ikisini birden. Hop bum. Bunu da vurdum. Aha, bu ne şimdi? Bunu seçiyorum. 200 lira. Güzel. Devam. Devam ki. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Koş koş bakalım. Şimdi vuruyorum. Bum bum bum. Tamamdır. Bunun üçünü de vurdum. Şimdi ortadakini vurmamam lazım. Tamamdır. Bu bölümü de geçiyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şimdi diğer bölümde sıra. Hadi bakalım. Help. Onu vurmamam lazım yine. Çat seni vurdum. Çat çat sizi de vurdum. Tamamdır. Güzel. Çok güzel gidiyoruz. Yakıtı vurayım. Ondan sonra da sizi vurayım. İkisini birden. Tek mermide iki adam aldım be. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Level 12'deyiz. Pat seni vurdum headshot. Seni de vurdum headshot. Çok güzel ilerliyorum. İnşallah böyle devam ederim. Aa, onu vuracaktım, ondan sonra o ikisini TNT ile patlatacaktım ya, doğru, tamam. Şimdi seni vurdum. Sizi TNT ile patlattım. Tamamdır, çok güzel. Böyle bu bölümü de geçtik.
Şöyle devam edelim. TNT'yi patlatamam, o adam da ölür. O yüzden o help yazana vurmamam lazım. Bum. Tamamdır, çok güzel. Hop bum bum bum. Hayır. Vuramadım ya. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Level 13'teyiz. Burada kalmıştık. Hop bum vurdum, tamam. Şimdi sizi vurmam lazım. Siz bana sıkıntı yaratıyorsunuz. Hah tamam, vurdum be, güzel. Oh tamamdır. Bu bölümü de geçtik. Şöyle devam ediyoruz. Vurdum. Vurdum onu. Devam devam devam. Paraşütünü vurdum. Bunun da paraşütünü ve kendisini vurdum. Tamamdır, çok güzel. Ah, silahçı geldi. Aha da silahçı geldi. Silahçı geldi. 10K'liyi alamam. 250'lik olanı alabilirim ya. Şu videoyu izleyip free olanı alayım mı? <laughs> 250'lik bunu aldım, bir de şu videoyu izleyeceğim. Evet arkadaşlar, iki silahı da aldım. Şimdi devam ediyorum. Ekledim. Şimdi şuradan bir silahlarıma bakayım. Şu en başta tabanca olarak bu var. Tarama bu, ben bunu seçiyorum. Bu nasılmış ki? Boss fights. Oo, bu bir tane de acayip atıyor. Oha, bu çok iyiymiş. Headshot attım buna da. Tamam, of çok güzel. Bu silaha bayıldım ben. Çok güzel silahmış. Şöyle bu boss bölümünü de geçiyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.